Melisa'nın Mısır macerası. Melisa ailesiyle birlikte yeni bir maceraya atılmak üzereydi. Bu seferki durakları gizemli piramitleri ve eski uygarlıklarıyla ünlü Mısır'dı. Melisa Mısır'da görecekleri yerler için çok heyecanlıydı. Melisa ve ailesi uzun bir uçak yolculuğunun ardından Kahire'ye vardılar. Havalanından otele giderken Melisa heyecanla pencereden dışarıyı izledi. Kahire'nin hareketli sokakları ve sıcakkanlı insanları ona çok ilginç geldi. İlk gün otelde biraz dinlendikten sonra akşam yemeği için geleneksel Mısır yemeklerini denediler. Melisa falafel ve koşariyi çok beğendi. Ertesi gün Melisa ve ailesi Gize piramitlerini ziyarete gittiler. Melisa piramitlerin büyüklüğü karşısında hayran kaldı. Rehberleri piramitlerin nasıl yapıldığını ve Firavun'un hikayelerini anlattı. Melisa Sphinx'in önünde fotoğraf çektirirken çok mutlu oldu. Bu gerçekten inanılmaz dedi. Bir günlerini de Mısır Müzesi'ne ayırdılar. Melisa burada Antik Mısır'a ait eserleri ve mumyaları görmekten çok etkilendi. Özellikle Tutankamon'un altın maskesi onu büyüledi. Melisa bu eserlerin binlerce yıl öncesine ait olduğunu öğrendiğinde çok şaşırdı. Nehir turu da Melisa'nın en sevdiği aktivitelerden biri oldu. Nil Nehri üzerinde yaptıkları tekne turunda nehrin iki yakasındaki manzarayı izlemek çok keyifliydi. Tekne turu sırasında rehberleri Nil Nehri'nin Mısır için ne kadar önemli olduğunu anlattı. Kahire'deki çarşı ve pazarlarda gezinmek çok eğlenceliydi. Melisa renkli baharatlar, ev yapımı takılar ve geleneksel kıyafetlerle dolu tezgahları gezerken çok eğlendi. Küçük bir hieroglif bileklik aldı ve onu eve götürüp arkadaşlarına görmek, göstermek için sabırsızlandı. Melisa ve ailesi Kahire'den sonra Luxor'a geçtiler. Burada Krallar Vadisi'ni ziyaret ettiler. Melisa Firavunların mezarlarının bulunduğu bu vadide antik duvar resimlerini ve hieroglifleri büyük bir ilgiyle inceledi. Rehberleri her mezarın bir hikayesi olduğunu anlattı. Son günlerini alışveriş yaparak geçirdiler. Melisa Mısır'a özgü hediyelik eşyalar aldı. Küçük bir papirüs kağıdı ve Mısır tanrılarının figürlerinin en sevdiği alışveriş parçaları oldu. Eve dönüş yolculuğunda Melisa Mısır'da yaşadığı tüm maceraları düşünerek gülümsedi. Melisa ve ailesi unutulmaz anılarla dolu bir tatil geçirmenin mutluluğuyla eve döndüler. Melisa Mısır'da yaşadığı tüm deneyimleri arkadaşlarına anlatmak için sabırsızlanıyordu. Bir gün tekrar gitmek istiyorum dedi kendi kendine. Hikayemizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.